Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. İnternet kafenin birinci, e, üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şu an e, kanala abone olmayı unutmayınız. E, iki gündür bir tane video atamıyordum. E, okul tatili olduğu için düzenli olarak video atmayı düşünüyorum. on abonemiz olduğu zaman e, güzel bir sürprizim olacak. Onun için bekliyorum. İnşallah oluruz diye düşünüyorum. Ama kimse destek vermiyor. Bu videoyu arkadaşlarınıza atmayı unutmayınız. Ee, hemen şuraları temizleyelim. Ve sonra internet kafemizi açalım hayırlısıyla. İnşallah güzel bir video olur diye düşünüyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Şuradan hemen çöpleri toplayalım. Şu masayı atacağım da atamıyorum, satamıyorum da. Gitmiyor. Hemen temizleyelim. Neyse temizlemeyelim biraz. Üşen, üşendim şu an. Ama neyse temizleyeceğim. Oyunda bir sıkıntı vardı, unuttum ama. O sıkıntıyı gidermeye çalışacağım. İnşallah hatırlarım oyun oynarken. Videodan sonra düzeltmeyi düşünüyorum. Bunları böyle toplayalım. Buraya atalım. Hemen internet kafemizi açalım. Hırsız yürü git. Hemen açalım. Kafemizi açtık şu an. Elime sopayı da alacağım. Hırsız geldiği zaman malzemelerimi çalıyor. Bu müşterilerim gidiyor. Ses bayağı çok oldu. Kıstım şu an. İnşallah sesim güzel geliyordur. Buradaki masayı alalım. Şunu hemen şuraya koyalım. Bir şey olmaz. Kalsın bu burada. Şu an müşterilerimiz gelmedi. Oo, bayağı kişi gelecek. Oyun kontrollerini koymadım. Ben komple bilgisayar yapacağım burayı. İnşallah hırsız bir şey çalmaz.
Ama dayanamıyorum artık.
Bir an korktum, reklama girdi ya. Dedim ne oldu, telefon bozuldu dedim de telefon bozulmadı. Kafeyi kapatayım. Neyse kapatmayalım. Hemen bilgisayarımızı açalım. O açılana kadar biz de müşterimize bakalım bir şey istiyorlar mı diye. Bunlar tamam çekmiyor. Ya bunlar yine mal mal şeyler izliyorlar. Biraz paramıza kıyacağız. Mecbur. Paramı vermezsen döverim. Aferin. Bunlardan almayı düşünüyorum. Hep aynısını alacağım. Yok ya da hepsini almam. Hepsini alıyorum buradan. Paraya kıyıyoruz şu an. Bir şey olmaz. Para bol. Sıkıntı yok. Oyun bayağı kastı şu an. Kapıyı kapatalım. Yakınlaştırayım. Bunu alıp üst kata koyacağım. Üst katı full dolduracağım. Vazgeçtim. Koyacak şimdi. Şuraya boş yerlere koyalım. Burası iyi. Sırayla dizeceğim. İnşallah güzel e, bir video olur. Oha, malzemeler doldu taştı. Ben şunları, oyun bayağı kasıyor şu an nedense. Belki benim telefonum kasıyordur. Bunu da şuraya koyalım. Evet, iyi bir oldu. Üst katı temizlemeyeceğim. Kalsın öyle. Ee, ben ne yapacaktım? Bir an durdum, beyin durdu.
Dayanamıyorum artık.
Ben de dayanamıyorum. Reklam çıkmasın artık ya. Uyuz oldum reklama. Ben de dayanamıyorum reklam çıkmasına. Koyalım hemen.
Oyun bir an kasıyor. Nedense. Hemen şunları alalım. Neymiş? Al al bunu al. Ne şunu? Şu kapıyı da kapatalım. Hırsız geliyor yoksa. Bunu nereye koyalım? Aynı yere dizelim. İki saat sonra bunlar da dönüyor ya. Uyuz olduğum bir şey işte. Oha, bozuldu. Bayağı bir yer oldu diye düşünüyorum. Ee, arkadan küfür geliyorsa özür dilerim. Şunu hemen koyalım. Oyun bir an. Oha. Bak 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 bulduk. Bak. Çok saçma bir şey bu bence ya. Türkiye'deki internet kafede bunlar yok. Full bilgisayar var bizim gittiğimiz internet kafede. Bu arada size bir havalı söz söyleyeyim. Hayaller güzel. Buraya.
Dayanamıyorum artık.
Of, kendimi öldüreceğim ya. Ben de dayanamıyorum reklam çıkmasına. Ben ne yapayım, Allah Allah. Bir tane de buraya koyalım. Giriş yerine. Aklıma bir şey geldi. Buraya bir tane daha koysak acaba içeri girebilecek mi? Şuraya da bir tane koyalım. Oğlum bak. Gel lan buraya. Ya hak. Geber. Uyuz oldum ya. Gelip bakıp gidiyor. Sinirlendim ben. Hemen bırakalım.
Bunlara zam yapamıyoruz galiba. Bilgisayarlara yapabiliyoruz ama bunu yapamıyormuşuz. Aşırı iyi olmadı mı aga ya? Şuraya iki tane daha koysam olur bence. Neyse kalsın. Bir tane kalıyor. Onu ne yapalım? İnşallah ondan değildir. Oymuş. Tövbe estağfurullah. Oyun bayağı saçmaladı ya. İç içe giriyorlar. Uyuz oldum. Bir dakika. Bunun gibi ince oyuncak yok mu? Heh, bu. Bunu alalım. Oraya başkasını koyalım. İki saat sonra. Yok, olmadı.
Ama dayanamıyorum artık.
Yeter ama yeter. Ben de dayanamıyorum. Ne yapalım? Neyse böyle niye? Gidip bir tane daha sipariş edelim. İncelerden sipariş edeceğim. İnşallah çabuk gelir. Vurmak içimden çok iyi geliyor. Rahatlıyorum. Başkalarına vurabiliyor muyuz? Aa, vurabiliyoruz. Geber. Şu satıcıya vuracağım. Vuramadım. Para mı? Para ne alaka? Oha, vurduğum zaman para veriyormuş. Adam bayıldı mı öldü mü? Dur, polise vuracağım. Allah, vuramadım. Neyse şurayı bırakalım. İşte geliyor özel harekat. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim karga gibi. Kabul ediyorum.
Acayip güzel oldu ya. Dur, şuradakini alalım. Geri yerine koyalım. Hemen ee... Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.